Dün ne yaptık? Tura beklentisini hesapladık. BT, buna 2 bulduk. BTT 6 çıktı. Genel olarak BT üstüne neydi bu? 2 üstü n artı 1 eksi 2 idi galiba. N1 ise 4 doğru. Burada. Sonra BT'ye yaptık. Yani T'ye yazısı atıyoruz. Adil parayla. Para adil olmazsa hesaplar aynı. Burada fark etmiyor pek. 40 yılın başında fark edebilir ama burada fark etmiyor. BT'yi 4 bulduk değil mi? 4 bulduk. Niye? Çünkü önce T gelecek. O iki hamlede T gelecek. T geldikten sonra ilk Y gelişinde kazanıyorsun. T'den sonra tekrar T gelse bir şey fark etmez. İlk Y gelişinde fark kazanıyorsun. Demek ki 2, 2 daha 4. Ondan sonra Hatice ile bir oyun oynadık. Dedik ki Hatice T'ye gelince kazanacak. Ali TT gelince kazanacak. Peki. Bir defa daha anlatıyorum. Para atıyoruz, yazısı atıyoruz adil parayla. Hatice T'ye gelirse kazanacak. Ali TT gelirse kazanacak. Şimdi oyun bitmesi için önce T gelmesi lazım. T gelmeden oyun bitmez. Ortalama iki hamlede T gelecek. T geldikten sonra Y gelirse Hatice kazanacak. T gelirse ben kazanacağım. Dolayısıyla 50-50. Bu oyunda kazanma olasılıkları 1 bölü 2, 1 bölü 2. %50. Şaşırtıcı çünkü TY 4 hamlede geliyor TY. TT 6 hamlede geliyor. TY daha çabuk geliyor. Dolayısıyla Hatice kazanacağını düşünerek haklı olarak aslında ama gördük ki doğru değil. TY'de karar kıldı. Çünkü başında T var. Yani T koyunca bunu yok ediyorum artık. Başına T koyunca. Başına T koyunca sadece BT ve BY kalıyor ortada. Değil mi? Bu oyunda 3 hamle sürüyor. 3 hamlede bitiyor ortalama. Bu oyun şimdi Hatice TT'de kazanıyor. Ali YT. Mesela YT yaptım. TY yerine YT yaptım. Mesela ben kazanacağım tabii. Ya tura geldi ya yazı geldi. Tura geldikten sonra bir defa daha ya tura geldi ya yazı geldi. TT tura tura gelirse eğer Hatice kazanacak. 1 bölü 4 olsa. Ama Y gelirse eğer Y geldiği andan itibaren Hatice'nin artık kazanma ihtimali yok. Hatice'nin kazanması için T gelmesi lazım. T geri gelmezse Ali kazanıyor. Değil mi? Bundan sonra T gelirse ben kazanacağım. Y gelirse gelsin bana ne? Beklerim. T gelene kadar beklerim. Duyuyor ses. Anlaşıldı mı?
Evet.
Peki. BTTY de çok kolay şimdi. BTTY'yi yapabilir misiniz hemencik?
Efendim lütfen. Efendim? 8 evet. Çünkü oyun başı önce TT gelmesi lazım. Kaç hamlede TT gelecek? Kaç hamlede TT gelecek? 6 hamlede, ortalama 6 hamlede TT gelecek. Sonra Y gelmesi lazım. İsterse T gelsin. Ne olacak ki bir defa daha fark etmez. Y gelir gelmez bak, oyun bitiyor değil mi? 2 hamlede de o gelecek. TTY. Bu 8 dolayısıyla. Ama BTY, BTYT bu daha zor. Bunu ben de düşünmedim henüz. Başka ne olabilir? B, bir de bu var. Bir de B, T, Y, Y. B, T, Y, Y. B, T, Y, Y. Bu kaç hamle biter? Bu da kolay. Önce T gelmesi lazım. Sonra istediği kadar T gelsin fark etmez. İlk Y'ye geldi kazanacağım. Ha, ama olmaz. Değil mi? Olmaz. Ha. Ha. Evet. O zaman güzel. Bunun üzerine düşünün bakalım. 15 dakika. B, T, Y, Y. Ben de bilmiyorum. Yapmaya çalışacağım bakalım. Yani belki de yapamam.
O kadar zorlaşıyor mu ki birden?
Yaparım ya. Yani yaparım gibi geliyor. TYY oyunu. Başladık. Ya T gelecek ya Y gelecek. Y gelirse oyun başa sarıyor tabii ki. Değil mi? Beklentisi B yine. T gelirse, şimdi T gelirse ilginç. Kimdi o çocuğun adı? Tuna. Tuna'nın, yani ben doğrusu biraz paniğe kapıldım. Yapamayacağım galiba. Yani bir seri var. O seri hesaplamak gerekiyordu. Onu da yapmak istemedim. Yani siz bilmiyorsunuz çünkü. Ama paniğe kapıldım çünkü sanki böyle yapılmıyor gibi geldi ama Tuna'nın iyi bir fikri var. Diyor ki bundan sonra diyor, bundan sonra Y'ye geldiği zaman oyun biter diyor. Y'ye geldiği zaman daha önce ilk Y'ye geldiği zaman, daha önce T olmak zorunda zaten başında. Değil mi? Demek ki Beklenti B ise ne olacak? B eşittir 1 bölü 2 kere B, 1 bölü 2 kere B artı 1. Çünkü burada B artı 1 hamlede bitecek oyun, değil mi? Artı 1 bölü 2 kere kaç hamlede Y'ye gelecek? 6 hamlede Y'ye gelecek, değil mi? 6 hamlede Y'ye gelecek. 7 olacak burası, çarpı 7. Ne oluyor? 2B eşittir B artı 1 artı 7. B eşittir 8 çıkıyor. Ya da şöyle yapabiliriz isterseniz. Bu daha şey. 2 hamlede T gelecek. 2 hamlede T gelecek. T geldikten sonra da Y'ye gelmesini bekleyeceksin. O da 6 hamlede gelecek. 8 etti yine. Doğru mu? Anlıyor mu herkes? Herkes anlıyor mu? TYT beni biraz korkutuyor doğrusu. TYT beni biraz korkutuyor.
Şey yapsak neden olmuyor? O mantığı buna da uygulasak neden olmuyor? Mesela T2 hamlede gelecek. YP 6
Ama TYYT var.
4 T, Y, Y.
Evet. He.
Hı, hı, hı.
Hesaplayın bakalım. Yani deneyelim, ne olacak ki?
Bunu götürelim.
Bir 15 dakikada bana verelim.